Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine bir alışveriş yapacağız birlikte. Ee, Bahçeşehir Esenkent'te yepyeni bir mağaza keşfettim. Sunflower. Ee, bu çarşıyı gezeceğiz.
Aa, testi, testil ürünleri var. Mükemmel bir yer arkadaşlar. Bakın. Şöyle şantiyeleri de göster. Birkaç katlı. Çocuk oyun alanı var. Tabii şu anda kapalı. Şimdi biraz burayı gezelim. Parti evi. Kuaför. Burası neciymiş? Aa, pet shop. Pet shop. Ay çok tatlısınız siz. Çok güzeller. Kozmetikçiler. Şarkütericiler. Burası genelde herhalde şey gibi, e, pazar yeri gibi ama A V M şeklinde bir pazar yapmışlar. Baharatçısı. Her şeyi bulabilirsiniz burada aslında. Kozmetikçisi. Değişik bir çarşıymış arkadaşlar. Bahçeşehir Esenkent. Bir alt kata doğru inelim. Ya tam da müthiş bir yer buldum. Ucuzluk pazarı. Böyle yerlere bayılıyorum ben. Daha doğrusu belki çarşı pazar gezmeyi özlediğimiz çok iyi. Sepetler.
Şimdi Doruk A V M'nin girişinden başlıyoruz. Karşımıza çok güzel çiçekli aksesuarlar çıkıyor. Burada yine bölmeli deterjan kutuları var. Çok güzel setler var. Hepsi birbirinden uygun fiyatlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi runner'lar. Bu kadar renk cümbüşün içinde insan kaybolacağını düşünüyor bir anda.
Salonlarımıza çok güzel aksesuarlar yapabileceğimiz, evlerimizin eşyalarının birçoğunu yenileyebileceğimiz güzel bir mağaza. Çaydanlık takımlarından tutun tencere setlerine, kahve fincanlarına. Özellikle buradaki bu elle çalışan rendeye bayıldım. Özellikle rende yapmayı sevmeyen bir insan olduğum için bu çok kullanışlı bir şey. Çok pratik bir şey. Aslında hepimizin evine almamız gereken bir şey. Fiyatı da gayet iyi. seksen dokuz T L. Çünkü evimizde en çok kullandığımız aletlerden, mutfak aletlerinden bir tanesi. Piyasadaki tanınmış mağazalarda bu kadar indirimler söz konusu olmuyor ama gerçekten böyle çarşılarda, ucuzluk pazarlarında istediğimiz şeyleri hemen hemen yarı fiyatına bile alabiliyoruz. Gözüme çarpan bazı ürünleri de paylaşmak istiyorum sizinle. Bambu setleri, çerezlik olsun, kahvaltı takımları olsun, baharat takımları olsun. Bambu setler evlerde bence çok şık görünümlü ve çok kullanışlı ürünlerden bir tanesi. Yine burada değişik baharat setlerini görüyorsunuz. Hepsi birbirinden şık ve güzel. Kesinlikle çeyiz yapmaya hazırlanan arkadaşlar mağazaya uğramalısınız. Birçok ürünü beş liraya, on liraya, yirmi liraya alabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi gerçekten.
Gezerken bir yandan da sohbet edelim. Özellikle mağazanın çalışanları çok ilgili arkadaşlar. Kesinlikle düğün arifesinde olanlar, çeyiz yapmak isteyenler, evindeki bazı eşyaları yenilemek isteyenler kesinlikle gelmelisiniz. Herkes çok yardımcı, çok ilgili. Fiyatlar oldukça ucuz. Geldiğinizde hiç pişman olmazsınız. Kendi fikrim olarak mağazada birkaç detayı çok beğendim. Özellikle bu kupa bardağı. İlerleyen dakikalarda başka ürünleri de göstereceğim.
Benim için diğer önemli detaylara geldik. Ev aksesuarları. İşte en, en beğendiğim ürünler bunlar. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, hepsi birbirinden güzel. Masalarımızın üzerlerini, odalarımızı süslemek için çok güzel dekorlar. Hepsine bayıldım. Mağazayı gezerken bir yandan da içimden keşke dedim bizim de çeyiz alışverişi yapacağımız zamanlarda böyle videolar veya mağazalar karşımıza çıksaydı. En azından alabileceğimiz ihtiyaçlarımızı daha uygun fiyatlara karşılayabilirdik. Videoyu çekmemdeki amaç da ucuz yer arayışında olan arkadaşlarımıza bir nebze yardımcı olabilmek. Umarım videomu izlerler ve mağazayı ziyaret ederler. Gerçekten e, tekstil ürünlerinden tutun mutfak gereçlerine, daha birçok ürüne uygun fiyatla sahip olabilirsiniz.
Ben iyi ki gelmişim diyorum ve iyi ki size bu mağazayı tanıtma fırsatını bana sunmuşlar.
Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka alışveriş videolarında, mağaza turlarında, vloglarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Açıklama kısmına mağazanın internet sitesini ve diğer linklerini ekleyeceğim. Bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.